Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere LoL ekran koruyucusunu tanıtacağım. Ee, öncelikle arkadaşlar size açıklamada vereceğim link ile indiriyorsunuz programı. İndirdikten sonra kısa bir kurulum var. Kurulumunu yapıyorsunuz. Ardından devletin masasını açıyoruz. Şu şekilde açtık. Böyle bir ekran geliyor. Buradan görünümü kişiselleştirmeye basıyoruz. Ardından kişiselleştirme bölümünde ekran koruyucuyu değiştir. Buna basıyoruz. Buradan şu şekilde League of Legends'ın seçili olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu seçtikten sonra buradan kaç dakikada çıkacağını belirliyorsunuz işte. Kaç dakika boyunca fareyi hareket ettirmediğinizde League of Legends'ın çıkacağını belirliyorsunuz. Burada seçtiğiniz karakterler falan çıkacak şimdi. Onun ayarlarını göstereceğim. Neyse, süreyi belirledikten sonra arkadaşlar ayarlar kısmına giriyorsunuz. Basıyorsunuz. Karşınıza ne geliyor? LoL ekran koruyucusu geliyor. Tabi sizde biraz indirme sürecek. Bir on on beş dakika civarında e, internet hızınıza bağlı olarak bir indirme gerçekleşecek. Ardından bu ekran geliyor. İşte diyor ki LoL eserlerinin arasından kendi oynatma ekranı oluştur. Bir şey biraz vermekle başlıyor. Şu şekilde bir isim yazıyoruz mesela. Ben Pikachu yazdım. İleri dedim. Pikachu seçelim yazıyoruz mesela şu anda toplam sıfır seçim yapıyor. Şimdi buradan istediğimiz bir şey seçiyoruz. Mesela diyelim ki ben işte Vayne'i seçmek istiyorum mesela. Mesela şuradan Vayne'i seçtim işte. Geldim. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela şunu seçelim. Ee, şunu seçelim, şunu seçelim, şunu seçelim. Bunu seçelim. Bu hareketli, bu hareketsiz. Ana arkadaşlar aynen bu hareketli, hareketli seçiyoruz. Bunu seçmeyeceğim. Mesela buradan bunları seçtim. Ardından geri indirdik. Şu an beş seçimimiz oldu mesela. Şuraya LoL işaretine gelip göz, gözüküyor burada. Bakabilirsiniz. Toplam bir içerik var. Son Teemo'ya gelelim mesela. Teemo'dan şunu seçelim. Şunu seçelim. Şunu seçelim. Şunu seçelim. Bir de şunu seçelim. Bunu seçmiyorum o yüzden. Gerek yok. Mesela buradan da seçtik. Tekrar aşağı dönelim. Ee, başka ne seçsem diye düşünüyorum.
Mesela bakalım. Güzel bir animasyon var. Bir de şu var. Bunu seçeceğim ben sadece o zaman. Tekrar yukarı dönelim. Ee, Graves'e bakalım. Şunu seçelim. O ne lan? Güzel. O zaten seçecek ama. Dönelim tekrardan. Başka bakıyorum. Başka şampiyon kaldım diye. Caitlyn olabilir. Caitlyn'in de güzel bir şey yok ki. Buradan seçmemize gerek yok. Şöyle yapalım. Bakalım başka. Ahri olabilir mi? Ahri'den de gerek yok. Ama bakalım son olarak. Şunu seçelim. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi mesela hepsini seçtik mi? Seçeceklerimizi seçtik. on iki seçim oldu. İleri diyelim. on iki seçim oldu gördüğünüz gibi. Şunlar var. Bunları seçtik. Oluştur dedim. Yükleniyor dedi. Biraz bekliyoruz. Gördüğünüz gibi bir dakika falan diyor. Hızlıca iniyor. üç tanesini indirdi. Bunlar otomatik olarak güncellenecek arkadaşlar. Güncelleme olduğunda haber verecek size sanırım. Yani sizi başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece arada ayarlara girip bakıp buradan başka şeyler falan seçebilirsiniz. İndiriyor şu anda.
Son şeyleri bekliyoruz. Gördüğünüz gibi YouTube'da ikon açık. YouTube simülatörümüz. Ona devam edeceğim birazdan. Yeni video gelecek hemen. Evet, yeni ekran koruyucumuz hazır dedi. Tamam dedik. Oldu gördüğünüz gibi buradan silip tekrardan oluşturma, ayar falan yapabiliyorsunuz. Bu kadar kolay yani. Şimdi çıkış diyelim. Şu şekilde ön izleme diyelim. Belki de neler olacak bakalım. Gördüğünüz gibi Panda Teemo geldi mesela. Jill geldi. Kostümü. Grace geldi. Havuz Parti Grace. Değişim animasyonu falan çok güzel. Mesela Gönül Avcısı geldi. Astronot Teemo geldi. Şöyle fare hareket ettirdiğinde düzeldi gördüğünüz gibi. Ben bunu iki dakika ne olur olmaz. Uygula dedik. Tamam dedik. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Ardından bir dakika boyunca farenizi falan hiçbir şey hareket ettirmeden durduğunuzda otomatik olarak o sessizlik ekrana gelecek yani bu kadar kolay. Ee, yaklaşık yedi dakika olmuş. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İşinize yaradıysa lütfen beğenin. Beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.